ÖzayÖzgülerKimdir? Yargı dizisinden neden ayrıldı? Tiyatro yazarı ve yönetmeni, tiyatro, sinema ve dizi film oyuncusu. 1980, İzmir doğumlu. Oyunculuk eğitimini 3 Mota Oyunculuk Atölyesi'nde eğitim aldı. Bornova Belediyesi Şehir Tiyatrosu, Ümit Çırak Modern Oyunculuk Atölyesi, Tiyatro Antre'nin oyunlarında sahneye çıktı. Aynı zamanda TiyatroOyuncusu olan ÖzayÖzgüler, tiyatro çalışmaları yanı sıra 2016 yılından itibaren GeceninKraliçesi, KalpAtışı, Kurşun, Yargı, SanaSöz, Leylifer gibi çeşitli film ve dizilerde rol aldı. Ayrıca bazı dizi projelerinde çocuk oyuncu koçluğu yapmıştır, yeni projelerde yer almayı sürdürmektedir. Görev aldığı bazı tiyatro oyunları, 29. Saat, Oyuncu, Yönetmen, 2019 Kayıtsız, Yönetmen, Yazar, 2019 Girdap, Oyuncu, 2018 rol aldığı film ve diziler, Leylifer, TV dizisi 2023, SanaSöz, TV dizisi 2021, Yargı, Ozan TV dizisi 2021, Kurşun, TV dizisi 2019, KalpAtışı, TV dizisi 2017, Arkadaşlar İyidir, TV dizisi 2016, GeceninKraliçesi, Aziz Alkan'ın Gençliği TV dizisi 2016, oyuncu koçu olduğu film ve diziler, Kurşun TV dizisi 2019, Arkadaşlar İyidir TV dizisi 2016, GeceninKraliçesi TV dizisi 2016, Yargı dizisindeki göze çarpan performansı sayesinde hayran kitlesini genişleten ÖzayÖzgüler'in serüveni sadece 4 hafta sürebildi. Senaryo gereği üniversite bir öğretmeni oynayan ve Ozan karakteriyle bir anda çok geniş bir kesimin yakından tanıdığı isim haline gelen ÖzayÖzgüler'in ayrılır ayrılmaz yeni adresi belli oldu. Star TV kanalında yayın hayatına başlayacak olan SanaSöz adlı dizi projesinin oyuncu kadrosuna ÖzayÖzgüler'in transfer edildiğinin bilgisine ulaşıldı.